Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gecenin saat 2'si. Takipçi kasası arkadaşlar. Instagram'da ulaştı bir arkadaşım, bir takipçim. Şimdi onun adını oynayacağız. 10.000 lira olursa abi çıkabilirsin dedi. İster rulet ister slot oyna dedi. Slot da bu sıralar verdiği için ben de slot'ta deneyeceğim şansımı. Şöyle bir 500 satın alma yapacağım. Her zamanki gibi. Normalde 1-2'de gidiyordum. Bu sefer 5'te direkt başlayacağım. Arkadaşlar oynarken bir de kendimize bir şeyler yaptık. Yemek yiyoruz. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle karnım acıktı dedim, makarna falan bir şeyler yapalım. Evet arkadaşlar, sizin kazanç durumları vesaire nasıl gidiyor yazabilirsiniz. Güzel güzel 9. 500 lira buradan çıkartsak güzel olur. 5 tane boşa gitti. 9 çarpanı var. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir önceki videomun çekiliş vardı biliyorsunuz. Onu yarın açıklayacağım, yarın öğlen. Bir önceki videoya gelip arkadaşlar kanala abone olup yorum atarsanız direkt çekilişe katılmış oluyorsunuz. Instagram'dan da yazarsınız bana katıldım diye. Ben de o şekilde size dahil edebilirim. Bu arada bilginiz olsun. İlk ellerde zaten genelde olarak vermiyordu. 3 tane free spin kaldı. Yine büyük ihtimal vermeyecek. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bir sonraki şeyde elde daha iyi yapacağımıza inanıyorum. Bir de kasamız arkadaşlar 2.5 olduğu için onun bir rahatlığı var tabii ki ister istemez. O yüzden 500'e başladım. Şimdi şöyle bir 1000 liraya gireceğim. Bu arkadaşlar elde korkmak yok. Korkunun ecele faydası yok. Korkaklar her gün korkar. Ama cesaretli olan bir gün korkar diye bir laf var. Öyle miydi bilmiyorum ama <laughs> doğrusu yazabilirsiniz bu arada yorumlara. Instagram hesabını arkadaşlar sol alta bıraktım. Hayvan.bey. O şekilde bana iletişime geçebilirsiniz. İstediğiniz kasa verebilirsiniz. Herhangi bir sohbet, muhabbet amaçlı da konuşabiliriz yani sıkıntı yok. Biz burada bir aile gibi olmayı düşünüyoruz. Beraber kazanmış olduğumuz parayı beraber yeme kafasındayım. Tek yiyen tek ölür arkadaşlar. O yüzden beraber yiyeceğiz. O yüzden sıkıntı yok. Evet, evet. Bir şey yok mu amına koyayım ya? 3x var. Başka hiçbir şey yok. Yarısı bitti. Daha hiçbir sik geleceği yok. Arkadaşlar bu elde kazanamayacağız gibime geliyor. Gecenin ikisi çok da bağıramıyorum. Küfür de demiyorum ama yani insan ağız dolusu küfür edesi geliyor cidden. Bu arada arkadaşlar başka herhangi bir slot oyunu oynamamı isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Farklı farklı slotlar deniyorum ara ara. Onların videolarını çekiyorum. Kayıp ya da kazanç olsa her türlü paylaşıyorum zaten. Buradan da bayağı kıçımıza kaçtı affedersiniz ama yani 1000 liralık girdiğimiz yer 300 lira verdi. Şaka gibi ya. Arkadaşlar ne var ne yok giriyoruz. Buradan aldık aldık alamadık Allah'a emanet. Başka çaremiz yok.
2 tane X çarpanı gitti. Bunda çarpan yok. Bunda 3x vardı, o da gitti. Kaldı 9. Ya şaka gibi cidden yani. Gece normalde 50x var. Ananı sikim, 50x var. Çok iyi. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. 1600 girdiğimiz yerde 1250 güzel oldu. 50 çarpanı var. 2x var. Güzel. Güzel. Süper. Arkadaşlar burada toparladık gibi. Çarpan 50x gelmesi çok toparladı yani. Cidden gecenin şansı şu an döndü. 4x öf. Öf. Şaka yapıyorsun ya. Müthiş ya. Müthiş ya. Müthiş. Duydu beni ya. Duydu beni resmen ya. Süper. Bundan sonra ne alırsak kar zaten. Çarpan olsun yeter arkadaşlar. Bir tane çarpan olsun yeter. 3x var. Of. Of. Trabzon yaptı ya. Trabzon yaptı, şov yaptı. Yok mu bir şey? Yok mu çarpan? Yok mu çarpan? 3x var. 3x 64 oldu. 10 numara. Son güzel bir şey ver gidelim kardeş. Son güzel bir şey ver. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Toparladık, sıkıntı yok. 2000 lira gireceğiz. 500 bin. 1.5 girecektim. 1500 olmadığı için 1600 ve 2 olarak devam edeceğiz. Bundan sonra gelirse eğer güzel devam edersek 3'te şekilde devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Korkmak yok arkadaşlar. Korkmak yok. Bam bam bam. Korkmanın ecele faydası yok. Arkadaşlar kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim bu arada. Instagram hesabımda takip ederseniz memnun kalırım. Sol alt tarafta hayvan.bey zaten kocaman gözüküyor. 2x var ama tutar yok. 6 tane free spinimiz kaldı. 4x'i görüyorum. Başka bir x gelir mi? Başka bir x gelir mi? Sıkıntı yok. 90 lira da buradan geldi. Arkadaşlar bir önceki el çok iyi gelmişti ama yani bu el cidden sıçtı ya. Yani müthiş. Bir önceki el yani 50x bir geldi. Kasamızı direkt kurtardı. Takipçi 10.000 lira istediği için devam ediyorum arkadaşlar bu arada. Normalde 5700'e bir kasam çıkmıştı zaten. Ama 10.000 lira ihtiyacı olduğunu söyledi kendisi. O yüzden 10.000 liraya kadar zorlayacağım. Şurada 2x görüyorum. 14x güzel güzel işte. Ama işte yani 1300 oldu ama kasamız 2000 lira girdiğimiz yerde şu an zarardayız. Bir x çarpanı ihtiyacım var. X kese toparlar orası. Çok iyi. Çok iyi. Müthiş ya. Müthiş. Arkadaşlar buradan da 700 lira bir karla çıktık. Arkadaşlar zorlayacağım demiştim de şöyle bir 1600'e gireceğim. En azından küsurat kalsın. En kötü 200 lira verirse 5000 lira çıkarız arkadaşlar. Takipçime yine 2,5 lira gecenin karı diye bırakırım. 10 olmadı ama en azından 5'te bırakırız. Sıkıntı yok. Eğer vermeye devam ederse de arkadaşlar gözü karartıp bir tık daha ağır girebiliriz.
En az buradan 200 almamız dahilinde sıkıntı olmayacak. Ama güzel geliyor şu anlık. Bir tane çarpana ihtiyacım var. X çarpanı gelirse çok güzel olacak ya. Bak her şey var, X yok. Her şey var, X çarpanı yok amına koyayım bak. Yok. Nerede bu X? Ya senin ananı bacını sikim oç. Vallahi billahi ya. Şimdi X var, demin X yok. Deminki X gelse kasanın ağzına sıçmıştık yani. 10 12 olmuştu belki yani kasamız şu an. Vallahi billahi ya. O yerde nasıl 50x geldi onu da bilmiyorum yani şu an. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar. 19x görüyorum. 19x var. 19x'imiz var. Güzel, fena değil. Fena değil. Yine arkadaşlar herhalde girdiğimiz gibi bir şey alacağız gibi. Eğer bir şeyler daha gelirse, X çarpanı gelirse eğer toparlar. X gelmezse onu da alamayacağız. 1.600'ü girdiğimiz yerde güzel. Güzel. X son anda geldi. Son anda güldürdün bizi ya. Son anda güldürdün. 1.600 girdik. 200 lira bir karımız oldu buradan da. 200 dedik ama 500, 600 lira bir karımız var. Güzel. Arkadaşlar devam. 7 lira oldu kasamız. 10.000 lira ihtiyacı olduğu için arkadaşımın bir tık arttırıyorum. 1.600 girmiştik. Şimdi 2 ile devam edeceğiz. Buradan koymamız lazım arkadaşlar. Şuradan güzel 5000 lira bir bıraksa bize tertemiz olacak. Ondan sonra gideceğiz zaten. Çok alma kafasında değilim. Fazlasına gerek yok arkadaşlar. Neyse o. Alalım kaçalım. Çok beklemenin anlamı yok. Kâr cebe yakışır biliyorsunuz zaten beni. Çok zorlamam. Ama şu an en azından kafamız rahat, zararda değiliz. En kötü şu an çıksak bile yani bir şey vermese bile 5000 lira yani en kötü paramız var. Güzel. Güzel. Süper. Arkadaşlar yarısı gitti Fresspın'in. 12x çarpanı olması çok büyük avantaj ama X çarpanı gelmesi lazım. Yukarıdan X çarpanı gelmesi lazım. Başka bunun çaresi yok. Başka bir çaresi yok. Güzel geldi. Fena gelmedi. Fena gelmedi. 1000 lira daha yeni olduk. Öyle bir deminki gibi X gelse büyük. 10 numara olmaz mı ya? 10 numara olmaz mı ya? Güzel. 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 Öf. Bir de 5 Fresspın verdi. Müthişsin ya. Müthişsin ya. Müthiş oldu arkadaşlar. Daha bu kasa ne yapsın? Dedem benim ya. Boş yollamadı yine beni. Dedem benim 10 numarasın ya. 21x var. 24x var. 60 bin lira var. 61 TL var pardon, 60 bin lira diyorum. 1500 müthiş. Güzel. Çok güzel oldu. 12 bin lira oldu arkadaşlar kasamız. Arkadaşlar bir sürpriz yapıp belki 2000 lira tekrar bir denerim.
Şu an nasıl olacak bilmiyorum. Devam edip etmekle biraz kararsızım. Şöyle arkadaşlar 3 ile girelim ya. Bir 3000 liraya girelim arkadaşlar. Zaten 13.000 olduğu için en kötü 10.000 lira kalır. Takipçim de inşallah gelirse eğer güzel bir şeyler hediye etmiş olurum. 15.000 lira falan olsa 10 numara olur. Zaten 15 olsa bir daha da zorlamama gerek yok. Çok da abartma anlamı yok. Bir kasa zaten bir yere kadar verebilir. Yani sürekli vermesi imkansız yani. Her türlü kasa kazanmış olur sürekli oynarsanız. O yüzden kendinize bir limit koyun. Ona göre oynayın arkadaşlar. Ben şimdi buradan her türlü 100 lira kazanacağımı düşünerekten böyle oynayacağım. 100 lira oynayacağız dedik ama 4 free spin kaldı amına koyayım. Daha 100 lira olamadık ya. Anasını sikeceğim şimdi bununla. Lan 100 olamadık ya. Sonunda amına koyayım ya. Sonunda yani. Arkadaşlar böyle bıraktım. Çok zorlamayacağım. Görüşürüz. Kendinize bakın. Kalın sağlıcakla. Kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.